Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Diyarbakır Silvan'dan sektörün lider firması Yeşeren Tarım'dayız. Yanımızda da firmamızın sahibi beyefendi Abdullah Eker bulunmakta. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Abdullah Bey merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Çok sağ olun. Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza ve Yeşeren Tarım'a teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi çalışmalarımızdan, faaliyet alanlarımızdan bahsedeceğiz.
Evet.
Siz Silvan'da farklılık yaratmak adına tarım alanlarında birçok hizmetleriniz var. Bunları anlatmadan önce ekranları başındaki değerli izleyicilerimize ben sizleri tanıtmak adına sormak istiyorum. Abdullah Eker kimdir?
Abdullah Eker, bin dokuz yüz yetmiş dört Silvan doğumluyum. Daha önce çiftçilikle uğraşıyordum.
Evet.
Sene iki bin sekizden beri Silvan'da e, tarımsal sulama malzemeleri e, ile uğraşıyorum.
Evet, bu işle ilgili işler yapıyorsunuz.
Evet.
Şimdi tarımsal sulama demişiz. Siz bölgeye herhalde bunu ilk getiren kişisiniz anladığım kadarıyla.
Evet.
Peki bu bölgedeki hizmetlerinizi biraz anlatalım. Neler yapıyoruz biz?
Bu bölgede biz e, anahtar teslimi meyve bahçelerinin kurulumunu yapıyoruz.
Evet.
E, İHAT'sı, sulaması, e, fidan dikimi, özellikle bağlarda yüksek telli terbiye sistemlerinin kurulumunu, kurulumunu yapıyoruz.
Evet.
E, bu e, projelerin çoğu devlet desteklidir. Bunların e, kurulumunu yapıyoruz ve e, hak sahibine teslim ediyoruz.
Gayet güzel. Peki siz bu işi nereden e, esinlendiniz? Nereden aklınıza geldi bu sistemi bu bölgeye getirmek?
Şimdi çocukluktan beri biz çiftçi bir aileyiz. Çiftçi bir aileden geliyorum. E, çiftçilikte girdiği maliyetin düşürülmesi lazım. Nihayetinde kazandığınız meblağ belli, sattığınız ürün belli. Bunu e, girdiği maliyetini düşürerek para kazanabilirsiniz. Çocukluktan beri benim bu işe ben kafa yordum. İşte internetten araştırdım. Daha sonra bu bölgede e, tarımsal şey damlama sulamanın olduğunu öğrendim Türkiye çapında.
Evet.
Bir araştırdım. Sene iki bin yedi senesinde onun için Ankara'ya gittim. Bir firmayla konuştuk. Oradan döndükten sonra iki bin sekiz senesinde ben bu işi Silvan'da kurdum ve hala devam ediyoruz.
Gayet güzel. Peki ortalama e, bir projeyi ne kadar sürede e, teslim edebiliyorsunuz ve hangi aşamalardan geçiyor?
Ortalama şimdi ilkin e, arazinin projesini çıkarıyoruz. Buna gidecek malzemelerin kalemlerini yazıyoruz. Ondan sonra e, malzemeleri tedarik ettikten sonra bizim e, ustalarımız var, bir ekibimiz var, profesyonel bir ekibimiz var. Onları gönderiyoruz. Aşağı yukarı on gün içinde bu projeyi İhatasını, sulamasını, fidan dikimini e, yapıp hak sahibine teslim ediyoruz.
Gayet güzel. Şimdi peki burası iş yerimiz.
Evet.
Ee, Silvan merkezde ama ne caddesindeyiz?
Merkezde. Diyarbakır Caddesi, Merkez Diyarbakır Caddesi.
Kaç metrekare bir yer bura?
üç yüz elli metrekarelik bir alanımız var şu anda.
Burada kaç kişisiniz?
İki kişi çalışıyoruz.
İki kişi. Sahada da ekiplerimiz var.
Sahada da ekiplerimiz var.
Peki şimdi e, hizmet verirken neye önem verirsiniz diye sormak istiyorum. Şimdi bölgede yalnız değilsiniz.
Tabii ki.
Meslektaşlarınız söz konusu.
Tabii ki.
Siz ama bölgeye ilki getiren birisiniz sonuçta. En önem verdiğiniz konu nedir hizmetleriniz içerisinde?
Evet. Yani dürüst olmak. E, malın kalitesini direkt e, müşteriye söyleyeceksiniz. Hangi malın ne kadar kaliteli olduğunu, birinci kalite midir, ikinci kalite midir? Bunu ilkin söylemeniz lazım.
Evet.
Çiftçi ona göre kendini ayarlar, o şekilde satın alır ve bu size devamlılık sağlar.
Evet, tabii şimdi güler yüz, müşteri memnuniyeti, e, bun, bunlar hedefleriniz ve e, yapmış olduğunuz çalışmalar içerisinde önem verdiğiniz konuların başında geliyor anladığım kadarıyla.
Elbette. Birinci tercihimiz o zaten. Aynen. Aynen.
Peki e, ayrıyeten burada satış noktanız var.
Evet.
E, burada neler satıyorsunuz konuklarınıza?
Burada e, tarımsal sulamanın her çeşidini satıyoruz. İnşaat malzemeleri satıyoruz. Çevre ihata sistemlerini satıyoruz. E, yüksek telli terbiye sistemlerini satıyoruz. Bu
Yani birbirine paralel olan her şeyin satışını da bulunduruyorsunuz burada.
bağlantılı olan her şeyi bulundurmak durumundayız.
Peki hizmetleriniz sadece burada mı sınırlı? Nerelere kadar gittiniz, ulaştınız bu çalışmalarınızla ilgili?
Değil tabii ki sadece burayla. Biz e, doğu tarafından Kozluğa, Sasun'a kadar gittik. Diyarbakır'ın ötesine Dicle'ye kadar gittik. Orada projelerimiz vardı. Teslim ettik hepsini.
Evet.
Tabii ağırlıklı olarak, olarak Silvan bölgesi.
Silvan bölgesindeki çiftçilere hizmet veriyorsunuz.
Hizmet ediyoruz.
Planlarınıza, projelerinize ulaştınız mı Abdullah Bey? Kafanızda daha neler var işinizle ilgili?
Şimdi e, Allah'a şükür beklediğim noktalara ulaştım ben. E, yani hedeflediğim noktalara ulaştım. Tabii ki hedeflerimiz biraz daha. E, burada daha çok batıdan malzeme getiriyoruz.
Evet.
Öyle, özellikle ek parçalarda. Burada bir üretici olmak isterim. Burada bir imalatçı olmak isterim. E, projemde onlar var şu anda, ek parça imalatı amacımdır.
En büyük en büyük hedefiniz bu.
Evet.
Peki bu anlamda hizmet alacak e, çiftçilerimize yönelik, hani sonuçta bu bilinçli tarıma geçtik artık.
Yani.
Yani e, siz de bunu araştırmış bulmuşsunuz. İşte kendinizi geliştirmişsiniz. Bu seviyelere gelmişsiniz.
Evet.
Bu bölgedeki insanlara bir mesajınız var mıdır bu işle ilgili? E, yani nelere dikkat etsinler? İşte size geldiklerinde e, ne tür destekler istesinler?
Yani en azından ilki doğru malzeme alsınlar. Doğru yerde malzeme alsınlar. Kaliteli malzeme alsınlar. Ee, ucuza kaçmak çiftçiye kaybettirir.
Evet.
Yani sanki kısa vadede kazanıyormuş gibi ama uzun vadede tekrar o malzemeyi almak durumundadır.
Yani kaliteden ödün vermesinler.
Ödün vermesinler.
Evet.
Sizler buradasınız.
Biz buradayız.
Kendilerine her türlü zaten yardımı yapıyorsunuz.
Yardımı, evet.
Peki şimdi e, toparlayacak olursak son olarak ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek Yeşeren Tarım'ın hizmetlerinden faydalanmış konuklarınıza, e, Silvan halkına neler aktarmak istersiniz? Bir teşekkür mesajınızla birlikte.
Şimdi bizi tercih ettikleri için öncelikle teşekkür ederiz kendilerine. Ee, biz her zaman onların hizmetinizde olacağız. Ee, aynı zamanda e, sadece sulama olarak değil, biz tohumculuk sektöründe de faaliyet gösteriyoruz.
Evet. Bu alanda ne hizmetiniz var?
Ee, mısır tohumu satıyoruz.
Evet.
Ee, o konuda da hizmetlerimiz var. Ee, ve hizmetlerimiz inşallah devam edecek.
Evet. Peki. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı size teşekkür ediyorum öncelikle.
Ben teşekkür ederim.
Bundan sonraki iş hayatınızda ekibinizle birlikte başarılar diliyorum.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Ee, tekrar ülkemize, Diyarbakır, Silvan'a, bu bölgeye kattığınız bu değerli hizmetinizden dolayı ben sizi tebrik ediyorum. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında da aktardığım gibi bugün sizlere Diyarbakır Silvan'dan sektörün lider firması Yeşeren Tarım'dan Beyefendi Abdullah Eker'den aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz. Hoşçakalın.